Sevgili arkadaşlar merhabalar, ben Sinan Hocanız. dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılıyla ilgili bir çalışma yapmıştık. Şimdi sizinle dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılıyla ilgili bir çalışma daha yapacağım. Hatta iki tane yazılı çalışması daha yapacağım. Başlıyoruz sevgili gençler.
Hocam iki puan daha verir misiniz hocam? Hocam iki puan ya!
Evet, ilk sorumuza bakalım sevgili arkadaşlar. İlk sorumuz neymiş? Coğrafya fiziki ve beşeri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Sevgili arkadaşlar, coğrafya fiziki ve beşeri olmak üzere ikiye ayrılıyor. Fiziki coğrafyanın bölümlerini şöyle bir kısaca hatırlayalım. Nelerdi fiziki coğrafyanın bölümleri? Klimatoloji, jeolo- jeomorfoloji, hidrografya, biyocoğrafya, toprak coğrafyası. Bunlar sevgili gençler fiziki coğrafyanın alt dalları. Beşer neydi hatırlayalım? Beşer insan demektir. Peki beşeri coğrafyanın alt dallarına baktığımızda ise nüfus, yerleşme, tarım, hayvancılık, madencilik, sanayi, ulaşım, ticaret, turizm, yani insan faaliyetleri eşittir sevgili arkadaşlar beşeri coğrafya. Şimdi sorumuza bakalım. Evet, beşeri coğrafyanın bölümlerini yazın. Sevgili arkadaşlar, beşeri coğrafyanın bölümlerine baktığımızda mesela nüfus, yerleşme, ekonomi, kültür, tarihi, coğrafya gibi coğrafyanın alt dalları bulunmaktadır. Beşeri coğrafyanın alt dallarını tekrarlıyorum sevgili arkadaşlar. Yerleşme coğrafyası, nüfus coğrafyası, siyasi coğrafya, tarihi coğrafya, kültürel coğrafya ve aynı zamanda arkadaşlar ekonomik coğrafya, beşeri coğrafyanın alt dalları olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, birinci sorumuzu tamamlamış olduk. İkinci sorumuza bakalım, klimatoloji. Sevgili gençler, klimatoloji nedir? Klima, yani iklim olayları. Klimatolojinin konusu sıcaklık, basınç, nem, rüzgar, yağış gibi hava olaylarını inceleyen, iklim tiplerinin dağılışını inceleyen coğrafyanın alt dalı nedir sevgili arkadaşlar? Klimatoloji. Evet, klimatolojinin konusunu kısaca yazıyorum sevgili arkadaşlar. Atmosfer olaylarını, atmosfer olaylarını. Yani atmosfer olayları dediğimiz nelerdir sevgili gençler? Atmosfer olayları mesela sıcaklık, basınç, nem, yağış ve benzeri gibi hava olaylarını inceleyen coğrafyamızın alt dalı neymiş sevgili arkadaşlar? Klimatoloji. Aynı zamanda klimatoloji iklim tiplerinin dağılışı üzerinde de bir takım çalışmalar yapmaktadır. Mesela ekvatoral iklimin dağılışı, savan ikliminin dağılışı, çöl ikliminin dağılışı gibi sevgili gençler. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Sevgili arkadaşlar, coğrafya öğrenmenin önemi nedir? Eğer coğrafya bilmiyorsanız kendinizi doğaya karşı korumanız mümkün değildir sevgili arkadaşlar. Eğer doğayı daha bilinçli kullanmak istiyorsanız, doğaya karşı daha duyarlı olmak istiyorsanız sevgili arkadaşlar, doğadan daha olumlu bir şekilde faydalanmak istiyorsanız coğrafya bilimini bilmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Coğrafya öğrenmenin önemine baktığımızda doğayı daha etkili ve verimli kullanmak için coğrafyayı öğrenmemiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Doğayı daha iyi kullanma, daha iyi kullanma, daha verimli kullanma ve gelebilecek Tehlikelere karşı kendini koruma gibi şeyler arkadaşlar coğrafya öğrenmenin faydaları olarak karşımıza çıkmaktadır. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Üçüncü sorumuz sevgili gençler. Baştan alıyorum. Dördüncü sorumuza bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Aşağıda üç tane projeksiyon yöntemi verilmiştir. Gençler, projeksiyon nedir? Önce bunu bir öğrenmemiz lazım. Nedir projeksiyon? Dünya haritalarında hataları minimize etmek için uygulanan yöntemlerin tamamına ne diyoruz sevgili arkadaşlar? Projeksiyon. Peki projeksiyon yöntemleri kendi arasında ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi silindir projeksiyon, diğeri konik projeksiyon, diğeri ise arkadaşlar düzlem projeksiyondur. Peki sorumuza geri dönüyorum. Projeksiyonların adlarını yazacağız. Bu aşağıda gördüğümüz projeksiyonların adlarını yazacağız ve daha çok nerelerin çiziminde tercih edildiğini kısa kısa bilgilendireceğiz. Sevgili arkadaşlar, birinci projeksiyon yöntemimizin adı silindir projeksiyondur. Silindir projeksiyon. Şimdi sevgili arkadaşlar, silindirik projeksiyon yönteminde nereleri en az hatayla çizeriz? Normal şartlarda meridyenler kutuplarda ne yapar? Birleşir değil mi gençler? Meridyenler kutuplarda birleşir. Fakat bu projeksiyon yönteminde dikkat ederseniz meridyenler eşit aralık çizilmiş. Yani meridyenler arası mesafe her yerde nasıl kabul edilmiş? Eşit kabul edilmiş. E doğal olarak ekvator çevresini daha az bozduk. Kutuplar çevresini çok bozduk. Yani sevgili arkadaşlar, silindir projeksiyon yönteminde ekvator çevresini az hatayla, kutup çevresini çok hatayla göstermiş oluruz. Yani silindir projeksiyon yönteminde ekvator çevresi çevresi en az hatayla gösterilir. En az hatayla gösterilir. E doğal olarak da ekvator çevresini eğer çizmek istiyorsanız kullanacağınız yöntem silindir projeksiyon yöntemidir. Hatta sevgili gençler, Grönland normal şartlarda oldukça küçük bir alan sevgili arkadaşlar. Fakat Avrupa kadar gösterilmiş. Burada çizilen projeksiyon yöntemi, yani kullanılan projeksiyon yönteminden dolayı böyle bir bozulma söz konusu. Veya Antarktika kıtasıyla Afrika kıtasını karşılaştırdığımızda sanki Antarktika kıtası Afrika kıtasından daha büyükmüş gibi anlaşılıyor. Aslında öyle bir durum yok. Kullanılan projeksiyon yöntemi bu hatayı ne yaptı? Ortaya çıkarttı. Dikkat edelim buna. Evet, ikinci projeksiyon yöntemimiz sevgili arkadaşlar. İkinci projeksiyon yöntemi bu konik projeksiyon. Konik projeksiyon dünya bir koninin açılımı şeklinde çiziliyor. Dikkat edelim. Tekrarlıyorum. Dünya bir koninin açılımı şeklinde çiziliyor. O halde kağıt burada daha çok hangi kuşağa değiyor? Orta kuşağa. Sevgili kardeşim, kağıt orta kuşağa değiyorsa o zaman orta Kuşakta hatayı ne yapmış oluyoruz? Azaltmış oluyoruz. Yani konik projeksiyon yöntemimiz ikinci projeksiyondur sevgili arkadaşlar. Konik projeksiyon yönteminde sevgili gençler orta kuşağı en az hatayla göstermiş oluruz. Orta kuşak için daha çok tercih edilir. Orta kuşağı en az hatayla çizmiş olacağız. Üçüncü projeksiyon yöntemimiz düzlem projeksiyon. Düzlem projeksiyon. Düzlem projeksiyonda ise sevgili gençler kutup çevresini en az hatayla gösteririz. Eğer Grönland'ı az hatayla göstermek istiyorsanız, İsveç, Norveç, Finlandiya veya Antarktika kıtasını az hatayla göstermek istiyorsanız hangi yöntemi kullanacaksınız? Evet, düzlem projeksiyon yöntemini kullanacaksınız. Düzlem projeksiyonda kutup çevreleri, kutup çevreleri en az hatayla gösterilir. Evet gençler, dördüncü sorumuzu da tamamlamış olduk. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım. Evet, sıradaki sorumuz sevgili gençler, ölçekle ilgili bir soru. Şimdi ölçek nedir? Haritadaki küçültme oranıdır. Birinci haritamıza baktığımızda İstanbul ilçeleri gösterilmiş. İkinci haritamıza baktığımızda ise sevgili arkadaşlar Türkiye gösterilmiş. Türkiye siyasi haritası. Peki sevgili arkadaşlar, ikisi de aynı ebattaki kağıda çizilmişler. E, o halde hangi haritamız büyük ölçektir sevgili gençler? Birinci haritamız büyük ölçek, ikinci haritamız küçük ölçek. Küçük ölçek. Bu ne demek sevgili gençler? Bu şu demek. Yani İstanbul'u az küçültmüşüz. Ölçeğini büyük tutmuşuz. Türkiye'yi kağıda sığdırmak için çok küçültmüşüz. Yani ölçeğini ne yapmışız arkadaşlar? Küçültmüşüz. O halde birinci haritamız büyük ölçek, ikinci haritamız küçük ölçek. Peki aşağıda özellikleri ait olan haritaya eşleştirelim. Sevgili arkadaşlar, ölçeği daha büyüktür. Birinci haritamızın ölçeği daha büyüktür sevgili arkadaşlar. Çünkü az küçültülmüş. Tekrarlıyorum. Birinci haritamızın ölçeği daha büyüktür. Çünkü küçük bir alanı çizmiştir. İkinci sorumuz, ayrıntı gösterme gücü daha azdır. Ayrıntı gösterme gücü ikinci haritamızda daha azdır. Neden diyeceksiniz ikinci haritamızda daha azdır? Çünkü dikkat ederseniz birinci haritamızda İstanbul'un ilçeleri ayrıntılı bir şekilde gösterilmişken, evet, ikinci haritamıza baktığımızda İstanbul'u zar zor görüyoruz. Demek ki ikinci haritada detay azdır. Dikkat edelim. İkinci haritada detay nasıldır sevgili arkadaşlar? Azdır. Evet, bozulma oranı az olan haritamız hangisidir? Birinci haritamızdır. Çünkü az küçültmüşüz sevgili arkadaşlar. Birinci haritamızda bozulma oranı nasıldır? Daha azdır. Dikkat. Evet, altıncı sorumuza bakalım. Türkiye'nin göreceli konumunun sonuçlarından üç tane yazalım. Sevgili arkadaşlar, göreceli konum nedir? Bir yerin dağlara, denizlere, okyanuslara, kıtalara, komşulara, ticaret yollarına göre konumu nedir? Göreceli konum. Mutlak konumu hatırlayalım. Mutlak konum neydi? Herhangi bir yerin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konumu Mutlak konum. Peki göreceli konum bir yerin dedik. Dağlara, denizlere, okyanuslara, kıtalara, komşulara, ticaret yollarına göre konumu dedik. Peki Türkiye'nin göreceli konumuna baktığımızda sevgili arkadaşlar, Türkiye boğazlara sahip mi? Boğazlara sahip. Üç tarafı denizlerle çevrili. Üç tarafı denizlerle çevrilidir. Evet sevgili arkadaşlar, doğuya doğru yükselti artar. Doğru yükselti artar. Asya ile Avrupa arasında transit bir bölgedir. Tabi bunları çoğaltabilirsin sevgili arkadaşlar. Mesela Orta Doğu ülkelerine yakınız. Deprem hattındayız. Sıcak su kaynaklarımız fazla. Karadeniz'de dağlar kıyıya paralel. Akdeniz'de dağlar kıyıya paralel. Ege'de dağlar kıyıya dik. Çeşitli iklimlere sahibiz. Bunlar göreceli konumuzun çeşitli sonuçlarıdır sevgili gençler. Sıradaki soruya bakıyoruz. Türkiye'nin mutlak konumu. Mutlak neydi hatırlayalım. Kime göre konum sevgili gençler? Ekvatora ve başlangıç meridyene göre konumu. Evet, Türkiye'nin mutlak konumunu şöyle kabataslak yazacak olursak sevgili arkadaşlar. Başlangıç meridyeni olsun. Başlangıç paraleli Türkiye ekvatorun neresinde yer alıyor sevgili gençler? Ekvatorun kuzeyinde. Türkiye'nin koordinatlarını şöyle kısaca şuraya yazalım. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alıyor. Ülkemizin koordinatları bunlar. Peki üç sonuç. Sonuçlardan bir tanesi. Bir kere Türkiye sevgili gençler hangi kuşakta yer alıyor otuz altı kırk ikiden dolayı? Orta kuşakta yer alıyor. Orta kuşakta. Peki orta kuşakta yer aldık. Orta kuşakta yer aldığımız için aynı zamanda Türkiye'de kaç mevsim belirgin olarak yaşanıyor sevgili arkadaşlar? dört mevsim belirgin. Peki sevgili gençler, Türkiye ekvatorun kuzeyinde, yani hangi yarım kürede? Kuzey yarım kürede. Evet, Türkiye'nin paralellerine baktığımızda otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında yer alıyor. Yani Türkiye'nin en kuzey ile en güneyi arasında altı paralel fark var. Çarpı yüz on bir, o da eşittir altı yüz altmış altı kilometrelik mesafe var. Türkiye'nin kuzey ile güneyi arasında, buna dikkat edelim. Aynı zamanda Türkiye'nin yirmi altı kırk beş meridyenleri, yani bu meridyenlere baktığımızda yirmi altı kırk beş arada kaç meridyen var sevgili gençler? on dokuz meridyen var. on dokuz çarpı dört, o da eşittir yetmiş altı dakika. Yani bunlar Türkiye'nin mutlak konumunun sonuçlarıdır sevgili arkadaşlar. Toparlayacak olursak orta kuşaktayız. dört mevsim belirgin. Kuzey yarım küredeyiz. Kuzey ile güney arasındaki mesafe altı yüz altmış altı kilometredir. En uzun gündüzümüzü yirmi bir Haziran'da, en kısa gündüzümüzü yirmi bir Aralık'ta yaşamaktayız. Yedinci sorumuzu da böylelikle tamamlamış olduk sevgili gençler. Sırada sekizinci Sorumuz var. Yeryüzünün ve yer kaynaklarının baştan alıyorum. sekizinci soruya bakalım sevgili arkadaşlar. Yeryüzünün ve yer kaynaklarının incelenmesinde doğrudan temas etmeksizin kaydetme ve inceleme tekniğine uzaktan algılama denir. Sevgili gençler, uzaktan algılama şu: temas etmeksizin yerle ilgili bilgilerin toplanması, depolanması ve dijital ortama aktarılması olayı. Peki uzaktan algılamayla elde edilen bilgilerimiz nelerdir? Mesela burada deniz kirliliğini elde edebilir. Deniz kirliliği elde edilebilir sevgili gençler. Yüzey şekli analizi yapılabilir. Analizi yapılabilir. Sevgili arkadaşlar, buzların hareket yönünü veya buz erimeleri izlenebilir. Buzulların erimesi izlenebilir sevgili arkadaşlar. Topografya haritaları oluşturulabilir. Topografya haritaları oluşturulabilir sevgili arkadaşlar. Yüzey şekli analizi yapılabilir. Yüzey şekli analizi yapılabilir. Yapılabilir. Evet gençler, şöyle tekrarlayalım. Şimdi uzaktan algılamayla deniz kirliliğini tespit edebilirsiniz. Deniz suyu sıcaklığını tespit edebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Topografya haritalarını oluşturabilirsiniz. Arazi hakkında genel bilgiler oluşturabilirsiniz. Ormanlık alanlardaki yangınları takip edebilirsiniz. Yani uzaktan algılamanın kullanım alanları oldukça fazladır. Buna dikkat ediyorum. Evet, yakın çağ coğrafyacılarından Alexander von Humboldt ve Karl Ritter hakkında kısaca bilgi. Sevgili arkadaşlar, Alexander von Humboldt fiziki coğrafyanın kurucusudur. Fiziki coğrafyanın kurucusudur. Kurucusu. Evet, çalışmalarını aynı zamanda Kozmos adlı bir kitapta toplamıştır. Fakat Karl Ritter daha çok hangi coğrafyayla ilgilenmiştir? Beşeri coğrafyayla ilgilenmiş. Yani Karl Ritter'le ilgili bilmemiz gereken en önemli şey daha çok beşeri sistemlerle ilgilenmiştir ve beşeri coğrafyanın kurucusudur. Kurucusudur. Evet, buna dikkat edelim. Tekrarlıyorum. Alexander von Humboldt fiziki coğrafyanın, Karl Ritter ise beşeri coğrafyanın kurucusudur. Sevgili arkadaşlar, yazılımızı böylelikle tamamlamış olduk. Sınavınızda başarılar diliyorum. Bir yazılı daha çözeceğim sevgili arkadaşlar. O yazılıda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.